Yazar ve televizyon programcısı Nazan Arısoy, “Koz” isimli romanını Bodrum Sağlık Vakfı yararına imzaladı. Konacık Mahallesi Kanuni Sultan Süleyman Caddesi'nde faaliyet gösteren Maride Kafe'de düzenlenen imza günü ve kitap tanıtımına Bodrum Sağlık Vakfı gönüllüleri de katıldı. Bodrum Sağlık Vakfı Başkanı Numan Balaban, imza gününde yaptığı konuşmada vakıf hakkında bilgiler verdi, desteklerinden dolayı Nazan Arısoy'a teşekkür plaketi takdim etti. Etkinlikte Kent Haber'e açıklama yapan Arısoy, “Koz” isimli kitabın insanı özüne döndüren bir kitap olduğunu ifade ederek şöyle konuştu.
İlginç bir hikayesi var. Bir mücadele hikayesi. Fiziksel ve zihinsel yaşam engelleri olan kişilere ithafen yazdığım bir kitap. Hem o bireylere hem de o bireylerle beraber can cana bütün bu mücadeleyi yaşayan insanlar için hazırladığım bir kitaptı. Uzun yıllardır düşünüyordum, planlamıştım. Bir sinema filmi ve bir kitap olarak hazırladım. Ee, ve kitap nihayet okurlarıyla buluştu. Bu kitap sadece bağış amaçlı yazıldı. Çünkü ben de çorbada tuzum olsun derler ya, en azından kan bağım olmasa da can bağım olan, mücadele veren tüm dostlarıma, onların kalplerine birazcık su serpecek bir fayda sağlamak istediğim için bu edebi eseri ortaya koydum. E, kitap sizi sıkmayacak, keyifle okuyacaksınız. En azından birinin kalbine dokunmak için bu kitabı temin etmenizi rica ediyorum. Kitaptaki hikaye oldukça akıcı, biraz kalbinize dokunacak, biraz yaşamınızı farklılaştırabilecek nitelikte özgün bir hikaye.
Ürettiklerini faydaya çevirmeye çalıştığını söyleyen Nazan Arısoy şu ifadeleri kullandı.
Bugün Bodrum Sağlık Vakfı ile başladık. Kitabımızın bütün geliri Bodrum Sağlık Vakfı'na gönderildi. Bundan sonraki amacım İze Vakfı'nın yaşam merkezi açma gibi bir projesi vardı, planı vardı. O projeye destek olmak. Sadece kitabımla değil, ilerleyen tarihlerde inşallah uygun bir durum yaratabilirsem sinema filmimle beraber de, Koz değil de o da başka bir projem olacak. Bu tür projeleri genelde kalbimi koyuyorum ve gerçekten yapmak istiyorum. Elimden gelen bu. Ürettiğim şeyleri faydaya çevirmeye sağlıyorum. Kitabın amacı da bu tamamen.